Merhaba arkadaşlar. 21. soruyla devam ediyoruz. Bilal Bey 20 tane ağaç dikerse her ağaçtan 60 kilogram meyve alacakmış. 20 ağaçtan sonra dikilecek her ağaç ağaç başına yıllık verimi 2 kilogram düşürüyor. Yani normalde şöyle bir planı var Bilal amcamızın. 20 ağaç dikerim, 60 kilo verir. Ağaç kilogram. Sonra 21 yaparsa bu 58'e düşüyor. 22 yaparsa bu 56'ya düşüyor. Yani buradaki artı x, buradaki eksi 2x oluyor arkadaşlar. Ne kadar arttırırsa iki katı azalıyor. O zaman 20 artı x ağaç sayısı verim de 60 eksi 2x olacak değerli arkadaşlar. Şimdi max min sorusuna döndü. Çarpıp türevini alıp 0 eşitleyeceğim. Ne yapayım? Çarp vereyim mi? Bir saniye. Şöyle 1200 eksi 40x artı 60x eksi 2x kare türev alıyorum. Bu gidiyor zaten. 20 eksi 4x eşittir 0. X de buradan 5. Yani 20'nin üstüne artı 5 daha ekleyecek. 25 ağaç dikecekmiş. Ağaç dikmek ne demekse fidan dikecekmiş Bilal Bey. Evet. Şimdi buna geldik. Fx fonksiyonunda bakın arkadaşlar, kendisi yukarıda. Yani f'ler sıfırdan büyük. Artan fonksiyon olduğu için f türevler de sıfırdan büyük. G'ler negatif ve azalan bir fonksiyon olduğu için g türevler de negatif arkadaşlar. Ne yapıyorduk biz böyle durumlarda? Türev alıyorduk. Önce çarpım türevi f türev çarpı g artı g türev çarpı f. Hadi köpekçim git artık. Gitmedi oradan. F türev kendisi artı. G neydi? Eksi. Artı ile eksi çarptım. Eksi. Artı. G türev eksi f'in kendisi artı. Artı ile eksi çarptım. Eksi. Eksi ile eksi toplarsam eksi yapar. Yani birincisi azalan. Eksi çıkarsa azalan demek. İkincisine bakıyorum. F kare x'in türevi nedir? 2 tane fx çarpı f türev x eksi 3 tane g kare x bir de içinin türevi g türev x. Fx artı f türev x artıydı. Burası artı. Şu g kare x artı, şurası eksi. Eksi ile eksiyi çarptığım için artı yaptı. Artı ile artıyı topladım. Bu da artan yaptı. Şimdi üçüncü öncül için türev alacağım arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Önce birincinin türevi, yani yukarının türevini alıyorum. Çarpım türevi var, dikkat edin. Bir tane fx artı f türevi x çarpı x çarpı şimdi gx. Şurası artık üsttekinin komple türevi. Şurası ikinci. Eksi üsttekini aynen yazdım. Alttakinin türevini yazdım ve gx'in karesi oldu. Şimdi bakıyorum. Fx kendisi artı, f türev x artı, A ile B arasında arkadaşlar pozitifler, bunlar da artı. Gx eksi. Yani burası eksi yaptı. Yukarısı eksi eksi. Fx bu artı dedik. Fx artı, bu eksi. Burası da artı yaptı. Şimdi siz artı bir sayıyla eksi bir sayıyı toplarsanız artı da çıkabilir, eksi de çıkabilir. Ne olacağı belli olmaz. O yüzden kesinlik yok. Cevap Ceyhan olacak değerli arkadaşlarım.
Evet. Burada arkadaşlar şu arkadaşı karşıya attığımızı düşünün. Ne oluyor bakın. Fx çarpı g türev artı gx çarpı f türev x eşittir gx. Bu ne oldu arkadaşlar? Birincinin türevi çarpı ikinci, ikinci türevi çarpı. Yani bu aslında fx çarpı gx'in türevinin integrali. Bu da gx. Türevli integral birbirini götürür. O zaman ne kalır? Fx çarpı gx artı c eşittir gx. X yerine 1 giriyorum arkadaşlar. F1 çarpı g1 artı c eşittir g1. F1'in 3, G1'in 2 olduğu verilmiş artı c. Buradan da G1 2 idi. C'miz eksi 4. Şimdi arkadaşlar aynı yere bu sefer 2 gireceğim. F2 çarpı G2'yi 4 vermişler. Burası C'yi eksi 4 bulmuştuk. G2 de yine 4'tü. O zaman şöyle bir bakınca şu arkadaşlar F2 ile 4'ü çarptım. Sonra eksi 4 dedim. Bu da 4 çıktıysa 4'ü karşıya attım. 4 tane F2 eşittir 8. Her tarafı 4'e böldüm. F2 eşittir 2 Ceyhan. Yani bunu karşıya attığımızda çarpım türevi olduğunu görmemiz lazım. Evet arkadaşlar, burada dikkat etmenizi istediğim şey şu. Şu sarı bölgeyi şuraya aynısını koyabilirim. Sizin de gördüğünüz gibi aynı şey zaten. Yani şöyle oluyor. Bu sarının alanı o zaman 1. Çünkü o birim bir kare. Şimdi buradan sonra arkadaşlar şuraya dikkat edin. Şu an boyadığım yeri nasıl buluruz? 1, 2, 3. 3, 4 arasında 3, 4 arasında eğrinin de zaten adı verilmiş. Şu 4. X eksi 2'nin karesi artı 1. İntegral alacağız değerli arkadaşlarım. X eksi 2'nin kübünün kübü artı x. Önce 4 koyuyoruz. 4 koyarsam 4 eksi 2. 2, 2'nin kübü 8. 8 bölü 3 artı 4. Buradan 20 bölü 3. Eksi şimdi ne koyacağız arkadaşlar? 3 koyacağız. 3 koyarsak 1. 1 bölü 3. Şuraya vereyim. 1 bölü 3 artı 4. Bu da ne yaptı? 4, 3, 12. 12 birden 13 bölü 3. Doğru yaptım değil mi? İşlem hatası olmasın sonrasında. Tamam. Sıkıntı yok. 4, 2, 13. Tamam. Şimdi benim bu çıkardığım zaman 7 bölü 3. Bu 7 bölü 3 neresi arkadaşlar? Bizim şu benim maviyle boyadığım yer. Zaten burası 5 birimdi. Burası 7 bölü 3. O zaman bu sarı yere ne kadar arkadaşlar? 8 bölü 3 kalmaz mı? 1, 2, 3, 4, 5. Normalde burası dikdörtgen. 3'ten 4 yaptım. 4 koydum arkadaşlar bakın. İntegrali ne oldu? 8 bölü 3 artı 4 oldu. Sonrasında şurada belki işlem hatam vardır. Onu düzelteceğim. 8 bölü 3, 20 bölü 3. Şimdi buraya 3 koydum. Burası 10 bölü 3'müş. Çünkü bir gariplik gelmişti bana. Burası da 10 bölü 3 yaptı. Tamam. Şu an maviyle boyadığım yer 10 bölü 3. Ama şurası toplamda 5 tane kare olduğuna göre 5'ten 10 bölü 3 çıkarırsam burası 5 bölü 3 şu sarı yer arkadaşlar. Aynısını burada da yapacağım. Şimdi şurası 1, 2, 3, 4, 5 zaten. Yukarı doğru gidecek. Sınırlarım bu sefer nereden nereye bakın.
4'ten 5'e x eksi 2'nin karesi artı 1. Alıyorum integral. X eksi 2'nin kübü bölü 3 artı x. Önce 5 koyuyorum. 5 koyarsam 5 eksi 2 3. 3'ün kübü 27. 3'e böldüm 9. 9 5 daha 14. Eksi şimdi 4 koyacağım. 4 koyarsam 8 bölü 3. 8 bölü 3 4 daha ne yapar arkadaşlar? 20 bölü 3. Çıkarırsam bu da 22 bölü 3 yapıyor. Peki bu 22 bölü 3 neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Şurası bakın. Şu maviler ve şu sarılar. Şöyle komple 4 ile 5 arası. Anladınız değil mi? Burası olduğu için arkadaşlar 22 bölü 5'ten 22 bölü 3'ten de şunu çıkaracağım. 22 bölü 3 eksi 5'ten bu da 15. 7 bölü 3. Şu sarı yerde 7 bölü 3. 7 5 daha 12. 12 bölü 3 4. Bir de burada var 5. Yani olay şu arkadaşlar. Siz bir şeyin integralini alıyorsanız şöyle. O zaman sınırınız mesela 0'dan 5'e. Ben burada mesela bir tane kare varsa o zaman bunu çıkarıyorum. Tamam. Burada da bu kareleri geri çıkardım. Mantık bu. Gelelim 25'teki değişken değiştirme sorusuna. Arkadaşlar içeriye u diyeceğim. Şöyle yazalım. U eşittir x küp eksi 1. Sonra her tarafın diferansiyelini alacağım. Du eşittir 3 tane x kare dx. Bende ne var? X kare dx var. O zaman şu 3'ü şuraya atabilirim. Du bölü 3. Şimdi integrali baştan yazacağım. F türev u çarpı du bölü 3 eşittir 4. Sınırları ayarlayacağım arkadaşlar. X yerine eksi 1 koyarsam eksi 1'in kübü eksi 1 eksi 1 de aşağısı eksi 2 yaptı. Sonrasında 3, 2 yazarsam 2'nin kübü 8, 1 çıktı 7. Bu oldu arkadaşlar. Her tarafı 3 ile çarparsam şu gider. Yani integral eksi 2'den 7'ye f türev u du eşittir 12. Türevli integral birbirini yer. O zaman ne olur bu? F7 eksi f eksi 2 eşittir 12. Neyi vermişler? F7'yi vermiş. Pardon. F eksi 2'yi vermişler eksi 4 diye. O zaman F7 artı eksi eksiden artı oldu. Eşittir 12. Buradan da F7 8 çıktı değerli arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu da bir integralde. Şöyle bir şey olunca hatırlatma yapayım. F türev x olursa arkadaşlar şurası da B'ye A şöyle olsun. Bunlar birbirini götürdü. Ne olurdu? FB eksi FA. Bunu unutmayın arkadaşlar. Hafta sonu. Çıkarsa tabii. Evet. 26. soruda ne diyor bakalım. Evet, sandalyemizi de itelim şöyle. Dik koordinat düzleminde FGH fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Ya şu köpeği ben susturup geleyim bir dakika.
Evet, sanırım gitti. Şimdi FG fonksiyonları için böyle bir bilgi var arkadaşlar. İntegral değerleri 2 6 arasında en büyük olan. Demek ki x eksenine en yukarıda olan aslında. Demek ki kırmızı F. En aşağıda olan G. Yani yeşil G ve ortadaki de H. Buradan ilk anladığım şey benim yeşil olan hangisi demiştim? G. G0 G0 arkadaşlar F0 ve H0'dan büyük, 0'dan büyük. Çünkü bakın F0 ve H0 burada. Ama G0 arkadaşlar, yani yeşil olan arkadaş daha yukarıda. Ve pozitif bir sayı üçü de. Tamam, şimdi türevlerine bakacağım. Dikkatli bakarsanız arkadaşlar yeşil fonksiyon azalan fonksiyon olduğu için 0 noktasında G türev 0 negatif. Bu cepte. Diğerleri pozitif, artıyor ama artış miktarına dikkat. Şöyle T çizdiğimi düşünün. Şöyle düşünün. Arkadaşlar mavi mi 0 noktasında eğimi daha yüksek yoksa pembenin mi? Sizin de gördüğünüz gibi buradaki açı daha büyük olduğu için bunun tanjantı daha büyük oluyor. Bu da artık hangisi oluyor arkadaşlar bana göre? Mavi olan oluyor. Yani H türev 0 büyüktür F türev 0. Daha yukarıdan gidiyor çünkü. Tamam. Bu bilgilerle şimdi inşallah aşağıdakileri halledeceğiz. G0 nerede? Bir hemen gidip bakalım. G0 arkadaşlar, G türev 0 pardon. G türev 0 bu negatif. F0 pozitif bir şeydi. Eksi ile artı çarptım. Eksi yaptı. Bir kere A eksi. Şimdi diğerinde bakıyorum. Kimle kim birbirine eşitti zaten? Bunlardan birbirine eşit olan var mıydı ona bakıyorum. H türev 0. H türev 0 F türev 0'dan büyük. G0 H0. Onu anlamaya çalışıyorum arkadaşlar. En üstte olan F'ydi. Tamamdır. Bunlardan hangisi daha büyük? G0 ve H0 arasındaki ilişkiye bakınca burası olmuyor. Tamamdır ya. Ben niye öyle şaşırdım ki? H türev 0 F türev 0'dan büyük. Şu an B daha büyük. Üstüne G0 da H0'dan büyük. Şimdi bu bundan büyük, bu bundan büyük. Tabi çarpıldığı zaman pozitif olduğu için B daha büyük olacak. İkisi de pozitif ama H türev 0 F türev 0'dan büyük. G0 da H0'dan. O zaman B en büyük oluyor zaten. Yani sıralamamız Aydın seçeneğindeki gibi oluyor. Açıların bölgelerini bulacağız arkadaşlar birlikte. Şöyle bir A, B, C, D yazayım. A, B, C, D, E. Kim nerede bakalım. A için bilgileri yazıyorum arkadaşlar. Sinüs A artı. A ile ilgili başka bilgi nerede var? Tanjant A eksi. Sinüsün artı olduğu yerler neresi değerli arkadaşlarım? Sinüs 1 ve 2'de artı. Tanjant nerede? 1 ve 2'den hangisinde eksi? İkincide. Birincide herkes pozitif çünkü. O zaman A kesin ikinci bölgede. B ile ilgili bilgileri geliyorum. Cos B. Cos B artı. Başka B görebiliyor musunuz? Cot B artı.
Başka da bilgi cos B var, cot B var. Tamam. Kosinüs nerelerde artı arkadaşlar? 1 ve 4'te. Kotanjant nerelerde artı? 3 ve 4'te. Kesişimleri neresi? 4. C'ye geçtim. Sin C eksi. Ve C ile ilgili ne var başka? Kot C artı. Sin C nerede eksi arkadaşlar? Aşağıda, yani 3 ve 4'te. Kotanjant D nerede artı? 3. bölgede o zaman. Tamam. D'ye gidiyoruz. Cos D artı. Cos D artı. D ile ilgili bir şey. Tanjant D eksi. Cos D artı ise arkadaşlar nerededir? Ya 1 ya 4'tür. Tanjant eksi ise o zaman bu ne olacak? Kosinüs D artı ise 1 ve 4'te dedim. Tanjant D eksi ise kosinüs D 1 ile 4. Tanjant D arkadaşlar o zaman nerede oluyor? Bu da 4. bölgem oluyor. Kosinüsün artı olduğu. Tamam. Tanjant D'nin eksi olduğu. Bu 4. bölge oldu. E'ye bakıyorum arkadaşlar şimdi. E nerede o zaman? Bununkiler. Cos E eksi. Tamamdır. Ve cot E eksi. Kosinüs ve kotanjantın aynı anda eksi olduğu yer neresi arkadaşlar? Kosinüs 2 3'te eksi. Kotanjant 2'de eksi. O zaman bu 2. Yani A ile E aynı bölgededirler. Sonrasında A ile D diyor. B ile C. Bunlardan bir şey çıkmaz. Hiç birinci bölge çıkmadı arkadaşlar. Ben bir yerde işlem hatası mı yaptım? Birinci bölgede çıkmıştı az önce çözdüğümde. Bir kez kontrol edeceğim. Şu an cevap yalnız 2. Soruyu yanlış çözmedik ama sanki bunlardan bir tanesi birinci bölge gibiydi. Bir düşüneyim. Tamam, şurada 1 yazmış ama 4 gibi soru kıvırtmışım kendim. Bakın cos B cot B artı bu birinci bölge ama bir şey değiştirmiyor soruda. Çünkü az önce çözerken birinci bölge buldum. Kosinüs ve kotanjant aynı anda nasıl olacak? Birinci bölgede artı olacaklar. Yoksa başka ihtimal yok. Tamam, sorun değil. Yalnız 2 değil mi cevabımız? Evet, gelelim. Ne diyor bakalım bir. Birbirine eş ABC, CD dik üçgenleri var. ABC ve CED. O zaman hipotenüsü 1. Burası alfa çünkü kısayı gören A. Tamamdır. Yeşil boyanın maviden büyüklüğü ne kadar fazla diyor. Şimdi dikkat. Hipotenüs 1 ise alfa açısı karşıyı şuraya görüyor. ED kesin sin alfa, sin alfa bölü karşı bölü hipo. Burası da kosinüs alfa. Yani ECD üçgenin alanı sin alfa çarpı kos alfa bölü 2. Bu bir cepte. Şurası 1 alfa karşı görüyor. AB bölü yani karşı bölü hipotenüs demek burası. Tanjant alfa yapar.
Sinüs alfa yapar. İlker hocanız karşı bölü hipo diyor. Karşı bölü hipo sinüs alfa arkadaşlar. Aman dikkat. Tanjant yazdım. Şurayı siliyorum. Sin alfa. O zaman komşu bölü hipo BC'nin tamamı kos alfa. Ama EC'ye ben sinüs alfa dediğim için şu BE kısmı da kos alfa eksi sin alfa. Her yeri buldum. Şimdi şu arkadaşın alanı bulacağım. AEC üçgeninin alanı. Sırayla başlıyorum bakın. AEC'nin alanı sin alfa yükseklik taban sin alfa bölü 2 artı ECD üçgenin alanı sin alfa çarpı kos alfa bölü 2 eksi mavinin alanı dikkat. Sin alfa çarpı kos alfa eksi sin alfa bölü 2. Tamam. Şimdi işlem yapacağım. Hepsinde sin var mı? Hepsinde sin var. Sin parantezine alıyorum. Sin alfa parantezinde, hatta sin alfa bölü 2 parantezine aldım. Buradan sin alfa, buradan kos alfa geldi. Buradan eksi kos alfa artı sin alfa. Ne yaptım? Şu eksiyi dağıttım. Eksi koslar gitti. Ne kaldı benim başıma? Sin alfa bölü 2 çarpı 2 tane sin alfa. İkiler de gitti. Sin alfa ile sin alfayı çarptım. Sin kare alfa. Yani Ceyhan seçeneği. Şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Şurası 1. 1 ise arkadaşlar alfanın gördüğü sinüs alfa yapar. Çünkü karşı bölü hipo. Kosinüs alfa yapar. Çünkü komşu bölü hipo. Sonrasında burası karşı bölü hipo. Yine sinüs alfa yazdım. Burası tamamı kosinüs yapıyor. Şurada sin var. Şu BE'ye de kos eksi sin kaldı değerli arkadaşlarım. Evet. Önce şu işlemi yapalım. Sinüs 45 eksi açalım biz onu. Şuraya yazayım. Kök 2 çarpı. Sinüsün toplam farkını açıyorum arkadaşlar. Sin 45 çarpı kos A eksi kos 45 çarpı sin A çarpı en sonunda ne var? 1 bölü kosinüs A. Sin 45'ler nedir arkadaşlar? Şöyle yazalım. Kök 2 çarpı kök 2 bölü 2 çarpı kosinüs alfa eksi kök 2 bölü 2 çarpı sinüs alfa çarpı 1 bölü kos alfa. Şimdi kök 2 ile bunları çarparsam birbirini götürür zaten bu. Kos alfa kalır. Eksi bunları çarparsam sin alfa kalır. Çarparsam bu da 1 bölü kos alfa. Bunu da dağıtırsam kosla kosu çarptım. Kos alfa bölü kos alfa eksi sin alfa bölü kos alfa. Kos bölü kos 1 eksi tanjant alfa çıktı. Bunlardan bir tanesinin alanı 1 eksi tanjant alfa. Gidiyorum. A şıkkındayım. Burası alfa. Burası alfa ise şurası alfa. O zaman şurası 1 ise şurası tanjant alfa yapıyor. Buradan bize ekmek çıkmaz. Şuraya gittim arkadaşlar. Buradan gelecek bir şey bakın. Şimdi şurası 1. O zaman şu yer tanjant alfa. Gördünüz mü? Burası tanjant alfa ise o zaman şurası 1 eksi tanjant alfa. Yani şu mavilerden bir tanesinin alanı şu oldu.
1 eksi tanjant alfa bölü 2 oldu arkadaşlar. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bunlardan 2 tane var. O zaman 2 ile çarpınca 1 eksi tanjant alfa çıktı. Aradığımızda zaten buymuş arkadaşlar. Evet. Nerede 30. soru? Evet, 30. soruda arkadaşlar başka bir çözüm yöntemi var mı diye Nagihan hocamıza baktım. O da çok güzel bir çözüm yapmış ama ben bu yöntemi denedim arkadaşlar. Sayılar büyüdü ama ben de böyle anlatmak istiyorum. Sonuçta benim de keyfim böyle istedi. Şimdi bakın. Şuraya x, şuraya 52 verdim. Şu arkadaşın boyu turuncular 100. Şimdi önce kosinüs alfayı bana söylemenizi istiyorum. Kos alfa arkadaşlar şu. Şuraya yazayım hatta. Kosinüs alfa. Komşu bölü hipo. Yani x artı 52 bölü 100. Şimdi kos 2 alfayı söylemenizi istiyorum. O da komşusu x, x bölü 100. He, tamam. Şimdi ne yapacağız peki? Arkadaşlar kos 2 alfalı ve kos alfalı bizim bir tane denklemimiz vardı. Neydi? Kos 2 alfa 2 çarpı kos kare alfa eksi 1. Doğru mudur? Kos 2 alfa neymiş? X bölü 100 eşittir 2 çarpı x artı 52 bölü 100'ün karesi eksi 1. Gerçekten bu denklemi çözdünüz mü hocam derseniz gerçekten bu denklemi çözdüm arkadaşlar. Çünkü başka bir yöntem bulamadım. Şimdi işleme devam ettiğimde şu eksi 1'i karşıya attım. O zaman burası x artı 100 bölü 100. Şurasını da şöyle yazdım. Daha rahat göreyim diye. Şöyle parçaladım. Böylelikle arkadaşlar burada şu yüzler gitti. Sonrasında şununla şunu sadeleştirdim. Burası 50. 50'yi de karşıya attım. Karşısı 50x artı 5000 yaptı. Burası da x artı 52'nin karesi yaptı. X artı 52'nin karesini evet açtım arkadaşlar. X kare artı 104x artı 2704. Sonra hepsini bir yere getirdim arkadaşlar. X kare artı 54x eksi 2296 eşittir 0. Şimdi bu çarpanları ayırıyor mu diye ben uğraştım. Gerçekten bir iki dakikamı aldı. Asal çarpanları ayırdığımda arkadaşlar 82 ve 28'in çarpanı olarak gördüm. Oradan da x artı 82 ve x eksi 28 geldi. X buradan ya eksi 82 ya da 28. Eksi 82 olma ihtimali yok arkadaşlar. Çünkü pozitif bir şey. Şurasını ben 28 buldum. Hayırlı olsun. Şimdi o zaman benim elimde şu oldu bakın. Aranan yer şurası 28, şurası 100. Şurayı da soruyorlar zaten. 28 7'nin 4 katı. 100 25'in 4 katı. O zaman bu H sayısı da 24'ün 4 katı. Yani 96 olacak arkadaşlar. Dediğim gibi yani şu denklemin çözümlemesini yapmak çok zordu ama zaten ben artık işlemi yaptım sizin için. Böyle çözdüm, anlattım. Umarım anlatabilmişimdir. Haydi son 10 soruyu da çözüp sarmalı bitirelim değerli arkadaşlarım ve sonra sınava girelim.